Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir 24 saat vlog gelsin mi diye düşünüyorum ama ne dersiniz? Efe, üşümüyorsun değil mi? Soğuk değil mi? Tamam. Gelirken şey getireyim mi, hırka falan? Tamam. Efe'lerin okul çıkışına gideceğim. Bugün toplantı varmış. Bakalım Efe ile ilgili hoca neler söyleyecek. Hepsini çok merak ediyorum. O yüzden ne diyoruz? Başlıyoruz. Bay bay. Bir uyandıralım bakalım. <laughs> Uyuyuşa bak. Emir Toş. Emir Toşki. Uyanman lazım dostum. Okul vakti. Hadi kalk bakalım. Yatağını topla önce. Güzelce bir yatağını topla. Hadi bakalım. Anneye yardım. Aferin. Kapanır. Uğraş.
Elim uyuşuyor diye ayaklarımı da kapatmıyorsun.
Elin uyuşuyor diye ayaklarınla kapatıyorsun. Tamam hadi kapat bakayım. İt ellerinle it. Bence olacak. Aferin sana, işte bu kadar. Bak oluyor. Tamamdır. Şimdi ellerimizi yüzümüzü yıkıyoruz hemen. Yürü bakalım.
Bugün olacak günüz.
Evet. Yıkadın mı oğlum şimdi? Bu nasıl bir yıkama Emir? <laughs> Hadi yüzünü kurula. Şimdi kıyafetlerimizi giymeye. Heh. Oyuncağını seçtin mi peki?
Hı hı.
Hangisi?
Bunda.
Çantana mı koydun? Ne seçtin bakalım? Bunu mu seçtin? Bu kırılmayacak mı annem okulda?
Tamam o zaman başka bir şey seçsen.
Dikkatli olursan kırılmaz ama dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Bir şey olmaz dikkatli olursan.
Ben de üstümü giyineyim geleceğim. Aa, arkadaşlar, Efe telefonunu unutmuş. Dur şu üstümü giyineyim, ben şu Efe'nin telefonunu karıştırayım bir, tamam mı? Bu arada çıkışta seni almaya geleceğim, aklında olsun. Anlaştık mı oğlum?
Niye?
Ha?
Niye?
Efe'nin bugün bireysel toplantısı var. Onunla ilgili öğretmenle görüşeceğim.
Tamam da hostes gelirse.
Ha? Ben konuştum hostes ablanla, tamam mı?
Hostes gelir.
Ahmet abiye de söyleyeceğim. Sen giyin, geliyorum hemen, ben de giyineyim. Emir. Bak aslında bunlar da güzel oyunlar annem. Neredesin? Ha, burada mısın? Ha Emir? Bak bunları da götürebilirsin. İstemez misin? Peki sen bilirsin.
Başka bir oyuncak daha seçeyim mi?
Bak bakalım, karar ver ona göre. Daha Ahmet abi gelmedi. İki tane götüremezsin. Bir tane biliyorsun değil mi?
Bir de şeyi getiriyor.
Bir tane. Bir tane götürebilirsin. Bak bu da olabilir. Bu neydi? Aa, çalışmıyor. Pili bitmiş.
Dur da kılıçları
Kılıç hayır. Kılıç, silah bunları istemiyor öğretmen. Hı?
Olur.
Hangisi? Bu mu yoksa diğeri mi? Ah geldi Ayşe abla geldi. Hadi yürü. Son kararını verdin mi? Çantandaki mi? Tamam. Tak bakalım çantanı hemen. Aferin. İslenmeni de al. Hadi yürü gel bakalım. Sen şimdi arkadaşlarına verirsen oyuncakları, onlar da sana verirler. <laughs> Unuttuk. Tamam mı? Yani sen onlarla paylaşırsan onlar da seninle paylaşır. Hem böyle bir sürü oyuncakla oynamış olursunuz. Ya. Öne mi geçeceğim bugün? Kim dedi?
Sonra kendim istedim.
<laughs> Kendin istedin. Tamam. Hadi gel bakalım. Bugün seni almaya geleceğim, tamam mı? Günaydın. Buradayım Ahmet Bey. Nasılsınız? <laughs> Burada görüyorsunuz şu anda. Merhaba. İyi günler. Arkadaşlar şimdi eve gidiyorum. Videomu düzenleyeceğim. Hazırlanacağım. Sonra ben de arkadaşlarımla buluşacağım. Hadi bakalım. Bu arada günaydın. Sözümü tutayım bu arada. Efe'nin telefonuna bakacaktık. Önce şu şifreye gireyim bir. Tamam bakalım Efe en son nelere bakmış. WhatsApp. En son Ali ile konuşmuş dün. Arın, Mert, Mete. Bu MC ne bilmiyorum. Ben bir de. Instagram'a girmiş. Bunu bilmiyorum. Bu ne?
Bu ne? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu bir oyun mu? Biliyorsanız yorumlara yazın bir. Bakalım WhatsApp'ta. Bakalım hangi topluluklara üye. Tümünü gör diyelim. Yok, burada yok. Aa, bakalım. Bakın burada üye oldukları var. Galatasaray. Galatasaray burada arkadaşlar, gördünüz. Galatasaray var. Tamam. Buna baktık. Bakalım hangi uygulamalar var Efe'de? Şöyle bildiklerinizi yorumlara yazın. Oynadıklarınız varsa sizin de, bunu yeni gördüm. Başka bilmiyorum. Efe'nin telefonunda galeriye. Ondan sonra söylüyorum size WhatsApp'a ve Instagram mesajlarına özellikle bakmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Efe'den gizli bir gün bunlara bakacağım arkadaşlar. Şimdi artık hazırlanma vaktim, yoksa geç kalacağım.
Merhaba. Gel bakalım. Gel gel gel. Nasıl geçti günün?
İyi geçti. Bugün bir sorun var serviste.
Ne sorunu?
Çağatay arabaya kustu.
Aa, niye?
Çünkü o biraz hasta.
Niye gelmiş hastaysa? Bir anda ya da midesi mi bulandı?
Evet ve arabaya kustu.
Neler? Ay kötü olmuş. Geçmiş olsun Çağatay'a. Nasıl? Okulda neler yaptınız?
Bugün okuma ödevi verdi bize. Onu yapmalıyız akşam.
Tamam, onu hallederiz. O iş bizde, merak etme. Şimdi abiyi almaya gidelim mi?
Evet, sonra nereye gideceğiz?
Hadi bak. Sonra bir güzel yemek yiyelim.
Kimlerle?
Arden, Arın, sen.
Oyun parkı yok.
Bugün yok. Okul çıkışı ya. Bugün nasıl oyun parkı olur?
Bir şey diyebilir miyim?
Emir, ben bir şey diyebilir miyim?
Oyuncakçıya gidelim.
Hayır. Hızlanmamız lazım. Koş. Koş annem. Bak abin. <laughs> Onun çantasını verdik.
Çantası nerede? Babam da demem bunu. Tamam ben de götüreyim 2 dakika geleyim.
Vallahi sen. Anne buradalar ama anneciğim.
Anne tamam 2 dakika
İrem ablamlar bekliyor. Olmaz. Çok mu ağır?
Çok ağır.
Hırkan nerede?
Çantada.
Aferin oğlum.
Arden nerede?
Hoca sizden niye şikayet etti? Açıklayın hadi. Devam edin bakayım.
Ya bilek güreşi değil.
Ne yaptınız Efe?
Bilek güreşi yaptık.
Anlat. Hayır, siz yan yana oturmuyorsunuz ki.
Hayır, o benim arkamda daha rahat oluyor o yüzden.
Kalemimi aldı, ben de onun kalemini aldım. Ondan sonra böyle yaptı.
Kalem alma bilek güreşine nasıl döndü?
İşte ondan sonra Efe böyle yaptı.
<laughs> Bilmiyoruz.
Ben de Efe'nin elini tuttum. Ondan sonra hoca dedi ki bilek güreşi yapıyoruz.
<laughs> Hayır oğlum.
Ha, yoksa aslında yapmak istememiştiniz.
Bilek güreşi yapıyorduk biz.
Ha?
Öyle dedi. Bizim de aklımızdan şey geçirdi.
Efe şikayeti yediniz ama biliyorsunuz değil mi?
Teneffüs çalacak. Teneffüs çalacak. Teneffüste de bir bilek güreşi yapalım dedi.
Yürüyün hadi, yürüyün Allah aşkına.
Geçiyordu.
<laughs> Ne yiyorsun?
Ben patates bir de ayran. Big mi yiyordum, Big Mac mi?
Big Mac.
Bir de ama sadece içinde peynir ve...
Turşu.
İçinde sadece peynirle marul olsun.
Tamam, peynirle marul.
Bir de ayran.
Tamam, sana da ayran. Yukarı çıkıp oturun, geliyoruz. Tamam, bizimkiler nerede? Ha.
Ha şurada kola baskını oldu ya.
Evet, kolayı döktüğünüz gün hatırlıyorum. Bir kere de şu kolayı dökmeseniz mi Efe? Ha?
Kola adam oldu.
Hadi. Hadi hadi geç yemeğine, yürü. Al onu da. Heh.
Arı bu senin mi?
Evet, arının al.
Çanta düşüyor, çanta düşüyor.
Bak bakalım ne çıkmış. Aç bakalım. Bu da ne böyle Emir?
Bak kanatlarını takmamız gerek.
Bakayım. Çok tatlıymış.
Ama bak kanatları da var.
Tamam mısınız? Bak bak, sen başladın ne güzel. Efe yemeğine başla.
Allah.
Hadi. Al. Hadi tamam, bu da burada kalsın. Sen de yemeğine başla. Afiyet olsun hepinize. Ne yapıyorsunuz? Ne yaptıklarını bir anlasın. Ne kadar da korktu. Aman nasıl da korktu. Korkutamadılar. Hadi patatesini aldım, otur patatesini ye. Bir daha böyle korkutmayın. Bak nerede altına yapıyordu çocuk. Ha? Onu mu korkuttunuz? Seni korkuttular.
Gittik ya tuvalete.
Ha?
Aydan girdi tuvalete, şarkı söylüyor tuvalette. Biz de yavaşça çıktık, kapattık kapıyı, geldik buraya. O hala şarkı, kapıdan dinliyoruz, hala şarkı söylüyor kendine.
Hangi şarkıyı?
<laughs> Camdan bakıyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyorum.
Efe'cim hadi.
Ben de zaten daha alamayacağım.
O dans ediyor o da. Hadi Efe hadi, bitti, hadi çabuk.
Atlamam lazım.
Çantanı al hemen.
Bu saatten sonra daha telefon alamayacağız zaten. Telefon devrimiz bitti bizim.
Evet. Telefon devrim bitiyor Efe. Ne bu vazgeçemediğim merak ettim.
Efe'cim.
Bu yeni bir oyun mu? Bitti.
Az önce manyak.
<laughs> Çöpe at, çöpe at. Bunu da Emir'e vereceğim. Şunu da açsana Efe. Şunu da aç Emir'e. Kapağını aç. Emir'e vereceğim. Hadi.
Düşer diye korkuyorum.
Düşmez, sıkı tutuyorum seni.
Anne şu muzunu alsana şunu.
Oğlum o çok fazla mı? Almayayım onu.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Al bakalım, bu da senin. Tamam mı? Elinde tut, kaşığını da al. Hadi yürüyerek. Tamam. Azar azar ye, soğuk çünkü. Tamam anne. <laughs>
Teletubbies.
Teletubbies. Ben ne yapayım mesela? Ne istersin?
Tamam hadi yeter.
Sakin olun gençler. Sakin, vedalaşma bitti, tamam. Hadi. Hadi görüşürüz.
Akşam gelecek.
Akşam telefon yok anneciğim. Ödev var mı bugün? İyi bari, en azından geldiğinde tekrarlarını yaparsın.
Bir de test çözerim. Bir de kitap okurum.
Aynen.
Ezber yapacak mıyım bugün?
Ha?
Ezber.
E yap tabii. Dün dünyayı ezberledin mi?
Çok iyi ezberleyemedim ki.
Dünyayı ezberlersin işte. Tamam. Emir hadi gel biz gidiyoruz. Hı hı. İyi dersler oğlum. Gelirsin, telefonunu vereyim mi? Dur vereyim, bekle. Ver annem, önce kitaplarını ver abiye. Al şunu da ver Emir. İyi dersler anneciğim. Hadi annem eve.
Takıldığın yerde şimdi en baştan bir göster bakalım. Tamam, çalışma kağıdı getirdin mi? Ha, tamam. Onlardan bir sayfa geç şimdi. Tamam, ilk önce bu soruları çözeceğiz. Yeni konulardan ne işledin? Onları göster bakalım. Tekrar bir kontrol et bakalım. Tamam, cevap kaç peki?
6.
Tamam. Bak buraya zaten 6 diye yazmışsın.
O zaman yapmış olurum ki.
Tamam. Ondan sonra hangi soruları yapamadın?
Bu var.
Ne ara oyuna başladın?
Bak anne kaç bin yaptı.
Bu ne ki?
Bak ona numara yapıyorum.
Ama böyle olmaz ki. Böyle oynanmaz ki. Bu nasıl oynanıyor bu?
Numara.
Göster bana.
Anne göstereyim.
Sen göster.
Şu an bunu.
Yakalanıyorsun topa. Geliyor, kaç.
Sürekli bir yerde.
Peki sana bir şey diyebilir miyim? Üstünü değiştirmemiz lazım. Anladın mı?
Ödevimi
Ödevini yapman lazım. Bu oyuna hemen başlamak sence doğru mu?
bak anne ne yaptım?
Patlar öyle, hiç oynayamazsın oğlum. Üstümüzü değiştirip ödeve geçelim mi? Hadi kaldır kaldır bakalım oyuncaklarını.
Ona şaka yaptım. Kameradan.
Hadi anneciğim kaldır onu. Burada değil. Hadi abim bak şu an ders yapıyor. Sen hala ödevlerine geçmedin bile Emir. Bitirmek üzere abi. Ya? Emir. Giyindin mi oğlum? Hadi ödev.
Çantada.
Tamam, çıkart çantandan.
Çantam babamda.
Nasıl? Baban da.
İşte.
Orada mı bıraktık? Eyvah. Ödevini nasıl yapacağız?
Babama söyleyelim. Gelirse gitsin. Sonra oradan buraya gelsin.
Ama işe gidemez ki baban. Kapandı orası. Ödevini yapmadın. Okula nasıl gideceksin? Unuttuk onu. Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu anneciğim? Üzülecek bir şey yok ki bunda. Bir şey diyebilir miyim sana? Ha? Bir şey söyleyebilir miyim? Belki de baba almıştır çantanı. Ne dersin? Gelince bakalım mı bir? Bırakmaz ki okul çantan o senin. Hemen geldiği gibi baba ödevlerimizi yaparız, olmaz mı?
Olur.
Tamam, anlaştık o zaman değil mi? Elden gel. Anlaştık.
Abim ne?
Abiyle baba geldi. Dur bakalım. Aa, abisi yok mu?
Kadir ablası getirecekmiş.
Abi daha gelmemiş.
Çantam yok.
Aa, acaba babanın sırtındaki ne? <laughs> Al bakalım çantanı. Hadi hemen içeri. Çıkar ödevlerini, ödevlerini yapalım. Tamam mı? Saklanma oraya, çık. Emir.
Ya babacık burayı saklamaz, eli sıkışır oraya.
Gel ama bak şimdi abin gelecek. Korkutamazsın oradan.
Kadir biraz fazla iyileşmişsin gibi. Çok iyiyim çok. Geç. Ne yapıyorsunuz? Gel oğlum geliyorsan. Yok gelmiyor.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
Ha? Kaç saattir kaldın orada?
2.
<laughs> Sıkılmadınız mı hiç? Ha?
Bugün ders bırak. Ne yapacağım bugün daha şimdi?
Vallahi Türkçeden ödevin varmış sanırım.
Evet.
Başka ben bilmiyorum. Ödev var mı?
Yok.
Ha?
Yok.
Türkçe ödevin mi var tek?
Evet.
E tamam, Türkçe ödevini yaparsın. Bir de hani tekrar yapıyorsun ya, tekrar değil de onlarda ezberleyeceğin böyle kendine belirlediğin şeyler var. Onlardan ezber. Örnek veriyorum, fende işte dünyayı ezberle. Dinde işte peygamberlerin özelliklerini ezberle. Sadece bırak onları. Çünkü zaten saat geç oldu bayağı.
Hı.
Ben sofrayı kuruyorum. Üstünü değiştir annem. Sofrada buluşalım.
Yarın serbestsin değil mi?
Yarın sanırım serbestsin. Ama bugün telefon yok.
Hı.
Tamam, anlaştık mı? Sofrada buluşalım bebeğim. Görüşürüz. <laughs> O zaman ne diyoruz?
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun. Hadi annem gel Efe. Çok mu yoruldun? Niye o kadar düşüncelisin?
Bunları mı?
Ha?
Nesi derin düşüncelere dalmış ki.
Bunları mı okuyacağız?
Bugün biraz daha az yap, olur mu? Evet annem gel bakalım. Bunları sırayla okuyacağız, öğretmeniniz istedi.
Ya anne, dosyanın kağıdı değil mi? Kare.
Telefona bakabilir miyim bir?
Tabii tabii. Ödeve bakabilirsin, onun dışında yok ama telefon.
Kare kutunun kağıdı.
Kale. Tabii annem, güzelce koy dosyanı, tamam mı? Yok yok, bir şey olmadı, yanlışlıkla kapattı abi. O da eşyalarını. Anneciğim aslında onu koyma, getir buraya. Çünkü onu kullanacağız sonra.
Ha. İnan, nini, inan, nini, nini, inan, nini,
Oğlum hayırdır Efe?
Ne oluyor oğlum?
inan, nini, inan, nini, inan.
Tebrikler. Ne yapıyor?
Ezberlemiş mi onu?
Hayır, normal öyle.
İn, ata, attan in, in, ata, in, in, in.
Atom.
Oradan efekt verme Efe. Ödevine bak. Dayanamadı gene sana. Ha? Abi sen bu okuma yapıyor. Sen de ödevine mi gitsen? Biliyorum, gördüm. Bazen oyunculuğunu test etmek istiyor oğlum. Fark ettin mi? İyi yaptı ama ha, değil mi?
Oo.
Sessiz ol. Bak.
Oo.
<laughs> Efektler veriyor. Efe, o ödevine kalk oğlum. Hadi.
Nereye yapacağımı bilemiyorum.
Kafanı karıştırdı değil mi? Hadi Efe, kalk.
Nini.
Nine.
Boş ver onu. Bahane bulmayı bırakıp artık gelip çalışır mısın Efe?
İçeride çalışıyorum, ses yapıyorsun.
Ha? İçeri mi gidiyorsun? Tamam peki sen bilirsin. Devam edelim.
Hı hı.
Dostum hadi başla.
Ne, ni, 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 ne, ni, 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 ni.
Karıştı iyice gene.
Karıştı. Evet.
Al bakalım.
Bir de kitap vardı sanki.
Bitti.
Ay sanki bir de kitap vardı gibi ya.
Ben bilmiyorum kitabı anneciğim.
Baksana.
Yarın ama abur cubur günü seçelim mi gidip?
Hı hı.
Hadi gel gidip seçelim.
Tamam şunları koyayım ben.
Al kitabını annem.
Niye? Şu oda.
Ben sana getireyim iki su.
Abur cubur.
Ha gel seç. Biliyor musun ne götürmek istediğini?
Dolaptan ne bulayım?
Ha, dolapta ne var? Seç. Burada seveceğin çikolata falan yok mu hiç? Emir hiçbir şey kalmamış. Bak bunun içinden seçebilirsin.
Bunu arayayım.
Tamam. Hep çikolata alma ama. Emir, hep çikolata mı alacaksın?
Bu da seveceğim bir...
Bunu götür.
Daha nasıl kapatacağım?
Biter zaten, kapatmana gerek yok. Arkadaşlarına da dağıtırsın. Bitirirsiniz.
Anne bundan var iki tane.
Tamam, ondan da veririm. Al sen bunu.
Ben abur cubur götüremiyorum ki.
Kaç tane Emir? 3 tane yeter mi? Ha?
Anne abur cubur götüremiyoruz ki.
Niye?
Anne herkes doluşuyor.
E ne var canım, paylaş sen de.
Bana kalmıyor. Hayır tamam veriyorum. Bak veriyorum bir tane.
Olsun oğlum, paylaş ya. Sen gördün mü yeni sütü?
Anne.
Sanki sen bunu daha çok seversin. Bisküvili.
Deneyeyim mi?
Ha? Şimdi mi içeceksin?
Anne bunun için bir tabak doldu.
Dene. Yo, tabağa gerek yok. Böylece götür.
Hayır beslenmenin içine koy yani.
Anne böyle götür onu. Niye beslenmeye koyuyoruz?
Lütfen. Lütfen beslenme.
Ya.
Vallahi beğenmedim ben.
Uydurma, güzel. Emir ondan içti, beğendi. Ama onu açtın, israf olamaz.
Beslenmeme koy. Beslenmemin içine koyarım.
Üzgünüm. Çantana böylece koy, bakarız yarın. İsraf edemezsin, kendin istedin.
Ya neyse oradan dolaba koyacağım.
Merak etti. Hayır, dolaba koyma, kim içecek onu?
Anne güzel değil ya. Ya anne sen bildin.
İçiyorsun onu, yürü. Kış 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 kış.
Ya sen bildin ya.
Dişlerinizi fırçalayın, ver o battaniyeyi.
Dur hayır.
Ver o battaniyeyi. <laughs> Düşeceksin yavrum, yürü. Dişlerini fırçalamaya. Sen de dişlerini fırçalamaya. Hadi abinin yanına. Oh. Efe, Efe. Efe hadi. Yürüyün. Bak.
Ay abimin her tarafı.
Ömer. <laughs> Bir şey yok hayatım, dişlerini fırçalıyorlar. Onu sana söylemek istedim.
Hadi. Battaniyeleri getir. Oğlum ne yapıyorsunuz böyle?
Anne.
Efe.
Takla şov geliyor.
Takla atmayın.
Takla show.
3, 2. İkisi de bende.
Ters atacağım bir de. İyi gene attı. <laughs> Efe. Ne yapıyorsun Efe?
Takla şov.
Emir atsın bakayım. Ters takla atamazsın oğlum. Düz atsan yeter. Geliyor yuvarladı. İyi attı.
Ben şurada atabilirim.
Bir de ters at bakayım Emir.
Yani atamam. Ben havada takla atabilirim. Allah!
At bakayım Emir, ters at. Emir tam vazgeçtim, atma oğlum. Atma Emir. Atma, değişik sesler çıkabilir.
Atayım mı?
Ya acaba gece gece şey yapmasak mı? Dedim. Dedim tam olarak onu.
Ben yap.
Hayır tamam yapmayın.
Ben yapayım.
Yapmayın lütfen.
Ben yapayım. Ben yapayım ben.
<laughs> Kırıldı mı? Para da düştü. Harçlık düştü.
Like atın ben. Like atın ben.
Like atın ne demek ya?
Ben atacağım. Ben atacağım.
Hadi at, yatıyorsunuz. Tamam attın hadi. Efe hadi yatıyoruz.
Yaşıyor. Dur telefona bakalım biraz.
Hadi. Telefona bakmak yok Efe. Telefonu bırakıyorsun.
Ah.
Hadi.
Ah! Evet, restorantını değiştirdim.
5 saniye içerisinde battaniyenin altına girmeyene Ömer'e söyleyeceğim. 5, 4, 3, 2, 1. Gözlerini kapatmayanı söylerim. 0. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna <laughs> gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Gözlerini kapatmayı söylerim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gözlerini kapat. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Bay bay.